Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları, hayırlı cumalar. Saat sabah 7. 6'da geldim, çayı demledim. Karşıda bir arabamız var. Onu göstereceğim size. Sarı bir araba. Life aldım. Orada motorunu atacağız. Golf'ün trigeri değişecek. Devir daimi su kaçırıyor. Ülkemin güzel insanları. Bugün iki tane triger seti var. Bir Polo, bir Golf. İkisi de 1.6 cay motor. Bunların trigerleri değişecek. Birisi kilometreden, birisi devir daimi su kaçırıyor diye arkadaşlar. Şimdi arka tarafa döneceğiz. Hastanede işlerim var bugün. En azından size bazı şeyler göstermek istiyorum. Döndük. Ülkemin güzel insanları. Transit'in motoru rektifiyede. Renault Master sağ bilya çok aşırı bozulmuş. Cayır cayır ötüyor. Akşamdan söktük. Şimdi tornada değiştireceğiz. Albea sarı araba dedim ya, bitirdik yerde her şey toplandı. Sadece yerine takılacak arkadaşlar. Evet, ülkemin güzel insanları. Saati göstereyim size. 7'yi 10 geçiyor. Çayımı demledim. Ben dükkanda olmayacağım. Geldiklerinde çayları hazır olacak. Şekerlerini, her şeyini buraya koyup içecekler. Evet arkadaşlar, ülkemin güzel insanları. 1.3 Euro 5 Fiat Fiorino. Motorunu yavaş yavaş topluyorum. İna zincir seti. Motorun kilitlemesi buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan volanttan kilitlemiştim. Şanzımanı atınca buradan kilitledim. Şu şekilde. Eksentriğimiz buradan arkadaşlar. Hemen söküyorum ki biraz zor olacak. Elimi de kirletmek istemiyorum hastanede. Dişlimizi değiştik. Dişlimizi değiştik. El bombamız, trige, zincir setimiz, her şey yeni. Bunu sıkacağız. Kitleme varken buradan aparatı takıp bunu sıkacağız. Yağ pompamızı taktıktan sonra göbeği sıkıp aparatlarımızı alacağız.
Sağ olsun Hamido hepsini yıkadı. Hacı Bekir lokumu gibi burada duruyor ve sadece motora montajı bekliyor arkadaşlar. Baskı balatamızı, her şeyimizi yeni taktığımız 1.3 Euro 5 motorumuzda inşallah bugün toplarız. Hastanede işim erken biterse gelip toplarım. Yerine atarız. Yarın da cumartesi günü Allah'ın izniyle bitirir, teslim ederiz. Evet, 1.3 Euro 5'imizde gece sabaha kadar masada uyumuş. Halen uyuyor. İnşallah biz yarın cumartesi uyandıracağız. Ondan sonra sahibine hizmet edecek. Evet ülkenleri. Allah herkese hayırlı iş, bol kazanç versin. Sağlık, sıhhat, afiyet versin. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.